Şehirden yükselen seslerle kalbim daha da çok acı çekiyordu her bir atışında. Silah patlamaları, çığlıklar, siren sesleri. Evet, gökyüzü kesinlikle kırmızı olmalıydı. Bir anda avazım çıktığı kadar bağırdım denize doğru saniyelerce. Çırpındım, tepindim ama denizden en ufak bir karşılık alamadım. Çarşaf gibi pürüzsüz ve sakin deniz, benim çırpınarak yarattığım bütün öfke dalgalarını, kin kusarak fırlattığım o koca koca taşları da hiçbir yara almadan ve bir kerecik gık demeden teker teker yutuyordu. Su, yaşamın kaynağı, yaşamı bir şekilde sakinleştirmenin yolunu da her zaman buluyordu.